Öyle yanlış işler oluyor ki bakın dış politika, politika sürecindeki yanlış hamleler bugün milyonlarca mültecinin ülkemizde varlığına sebep oldu. Bak biz dua ediyoruz, Allah'ım hiç kimseyi vatansız bırakma. Herkesi vatanında mutlu kıl. Ancak yanlış dış politika süreçleri olmasaydı bugün bu duruma düşmezdik. Bu kadar olmazdı. Ama bu sorunu da biz çözeceğiz. Bu problemi de biz çözeceğiz. İtibarlı dış politikayla çözeceğiz. Öyle bugün kötü, yarın iyi. İşine geldi kapısına git, işine gelmedi düşman yap olmaz. İtibarlı dış politika, itibarlı. Biz o terbiyeyi Atatürk'ten aldık. Yurtta sulh, cihanda sulh. Ama yurtta barış, dünyada barış dediğin yerde aynı zamanda güçlü Türkiye demektir.